Herkese merhaba. Bachelorette Challenge'ımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Crimbo Tharg. Naba.
Bugün sizlerle birlikte Nick'le olan date'imizle bölüme başlıyoruz.
Crimbo. Thori Halai Larkum. Dafoodle.
Biliyorsunuz ki Nick bir önceki bölümde birinci olmuştu ve onunla bir date'imiz vardı.
Inabash. Oh.
Her ne kadar aramız kötü olsa da şu anda da aramız çok iyi değil. Şöyle minik bir kafeye geldik. Romantik minik bir kafe.
Gibi Wapse?
Saunası var, bitki ekme yerleri var, çok tatlı romantik alanları var, buz tutmuş gölü var. Hatta şurada evlenme yeri bile varmış. Çok tatlı bir kafe gerçekten. Şimdi biz yavaştan bir Nick'le beraber içeri geçelim, bir aramızı düzeltmeye çalışalım.
Obe Pinella. Ziba.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Nick kendine bir kanoli söylesin istiyorum. Kanoli de bu arada İzmir torpiline çok benziyor.
Bula. Wing cow.
Bizim kız da kendine bir kruvasan söylesin. Kruvasanımızı alalım. Yerimize geçelim, biraz sohbet edelim. Bakalım aramızı düzeltebilecek miyiz? Şu ateş başında hoş sohbet geçirebileceğimiz bir yer aslında burası. Ama Nick gerçekten bize çok kızgın diğer insanlarla flört ettiğimiz için. Ve yan yana duramıyoruz bile. Biri oturuyor, biri kalkıyor.
Anim Durabe.
Nick şimdi şey diyor.
Aru Bura.
Ben bu kadınları anlamıyorum.
Ish.
Ben neyine yetmiyorum. Tamam bu bir yarışma ama diğerleriyle arasına hiçbir mesafe koymadı.
Lakim. Buya.
Beni çıldırtıyor. Ben artık katlanamıyorum.
Ura Flasquatch.
Eleneceksem de eleneyim falan diyor.
Rinshuk.
Bizim kız gelsin de bunun kendi kendine kameraları oynamasına şey desin.
Ura.
Şovu kes Nick. Bu yarışmaya katılırken ne olacağını biliyordun.
Zawang.
Benim yerimde sen olsan sen daha beterini yapardın. Yani abartma. Nasıl olduğunu falan sorduk ama Nick'in çok umurunda olmadı.
Yib Sakinelli.
Yani aile hakkında biraz konuşalım. Aile kurmak hakkında ne düşünüyorsun gibi ama Nick bizimle çok konuşmak istemiyor.
Pandoli Usane. Fun.
Nasıl mıyım? İşte terapistim daha iyi gittiğimi söylüyor ama bence kibar olmaya çalışıyor falan diyor bize.
Huh? Oh, Wanchibi.
Gerçekten mi Nick ya?
Wafatab.
Abart, bayıl istiyorsan bir de Feriha.
Chibishi. Master Ezoy Bafami.
Bence biz biraz gidelim.
Nesodu.
Buradaki dilek tutma yerlerine dileklerimizi yazalım. Burası çok tatlı bu arada. Böyle bir kafeye bunu koymaları çok güzel bir düşünce olmuş. Galeriden indirdim bu arada ben kafeyi. Evet. Mutlu olmak, hayatımın aşkını bulmak falan yazıyor bizim kız. Hava da bayağı soğuk. Kahvesini de hemen yudumluyor ama bazı dilekler asla kabul olmaz mutleti geldi Natasha'ya. Olmayınca olmuyor be Natasha. Evet, Nick de dileğini yazdı. Flörtümüzü de reddetti yine. Yani Nick, dileklerini yazıyorsun da hiç o dileklerin gerçekleşmesi için bir adım atmıyorsun. Birazcık da sen bizimle flörtleş bakayım Natasha ne diyecek.
Susu.
İyi, en azından eşitlik olsun. Sen de reddedil ama arkadaşlığımız full kırmızıya döndü. Birazcık bu sıcak suya, jacuzziye girelim istiyorum. Hem karda ısınsınlar. Natasha yine hasta, bu modu kaldıracağım. Çok sık hasta oluyor simler. Bir sağlık modu daha vardı, onu indireceğim. Neyse Nick geldi. Natasha çıktı bu sefer de. Abi bunlar yan yana durmak bile istemiyor. Şaka mı?
Yani ben sizin aranızı düzeltmeye çalışıyorum. Siz asla bir şey yapmıyorsunuz. Yine bir denedik ama yine gidiyorlar. Neyse, eve dönelim biz en iyisi. Evde bir eleme potası bizi bekliyor. Damon diyor ki hani diyor beni gözün kapalı eliyordun Edward'cığım. Ne oldu? Başaramadın sanırım. Halk bu sefer üçüncüye seni korumadı. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ooh, Kaba Gizi Inca. Oh, ho, ho, ho.
Onların kaybı, benim bir kaybım yok falan diyor Edward da. Bu arada topluluk kısmında yaptığımız anketin sonucunda %73 oy alarak Damon açık ara farkla evde kalmaya hak kazandı.
Oh, ho, ho. Ho, ho, ho.
Yani Edward'a artık sonunda güle güle diyoruz bu bölümde. Ama tabii adet yerini bulsun. Natasha bir Edward'la flörtleşsin gitmeden önce. Damon da arkadan bizimle flörtleşiyordu ama şu an hangisiyle flörtleştiğimiz pek belli değil. Damon çıldırdı. Neyse bir de Friends with Benefits olabilir miyiz diyelim. Arkadaş kalalım ama ihtiyacın olursa ara. Edward da bunu kabul etti. İşte zaten yarışmadan çıkarsan beni arayabilirsin falan dedi.
Soshima Z. Duta.
Ama artık onu da evden attık.
Soibda Shimi Baye.
Biz onu evden atar atmaz Natasha Damon'la olan ilişkisine kaldığı yerden devam ediyor. Bu hız, yani yavaş hızımız 180 gibi bir hız. Bence artık yarışmaya geçelim ufaktan. Bugün becerilerini ölçeceğimiz 3 tane yarışmamız var. Önce yarışmacılarımız şarap yapacaklar. Sonrasında arkeolojik kazılar gerçekleştirecekler ve gerekirse bizim için nasıl değerli şeyler bulabilirler topraktan. Kazıya kazıya bunu kanıtlayacaklar ve sonrasında da sanatsal yönlerini gösterip bizim için bir tablo çizecekler. Bu ayaklarını çıkarıp çiğnemeleri hoş değil ama. Hiç hoş değil hatta. Noel Baba da geldi. Bugün Winterfest ama şu an Winterfest'i kutlayamayacağız. Şu an yarışmadayız ve Damon düştü. Hani ayağını soktuğun yetmiyor, bir de bütün vücut gir. Stephen da düştü. Hepsi düşüyor sırayla. Yani Noel Baba da Nick'i tuttu, salmıyor çocuğu. Yeter artık. Damon'la Stephen habire düşüyor. Şeyde ben aramalı su vardı. Stephen bitirdi sanırım. Ve şişelemeye başladı. Damon da bitirmiş. Damon da şişeleyecek. Stephen şişelemiyor ama. Öyle bakıyor etrafa. Neyse, onun devam etmesi gerekiyor. Damon şişeleme işlemini bitirdikten sonra kazıya geçecek. Hemen Damon'ı kazıya gönderelim. Stephen da şarabını yapmaya devam etsin. O biraz yarım bırakmış. Önce bitirdi sandım ama. Evet, Nick bitirdi. Nick de şu an şişeleme aşamasında. Damon put gibi duruyor. Yok, inceliyormuş. Herhalde zarar vermemek için böyle davranıyor. Stephen bitirdi sanırım. İkisini de kazı alanlarına alalım.
İkisi de hemen hemen aynı anda bitirdi gibi oldu. Zaten bu yarışmada yaptıkları, buldukları şeylerin para değerine bakacağız. Onları toplayacağız puan olarak. 40 yıllık arkeolog gibi buraları kazıyorlar. Bakalım ne çıkaracaklar. Eğer ki böyle temizlenmesi gereken bir şey çıkartırlarsa temizleyip değerine öyle bakacağız. Farklı farklı şeyler çıkartabilirler. Hemen klasik büyük bir resim yapsın Damon. Damon bitirdi. Diğerleri de bitirince resimlerini yapacaklar. Acaba neler bulacaklar çok merak ediyorum gerçekten. Damon kedi köpekli olan resme başladı. Evet, Nick bitirdi. Nick başlasın hemen resmine. Stefan da bitirdi. O da hemen resmini yapmaya başlasın. Bakalım neler yapacaklar. Nick de Damon'dan kopya çekip aynı resmi yapıyor. Yani biraz özgün olsaymış keşke, bu kadar istemediğini belli etmeseymiş mesela. Stefan ne yapacak? Stefan da büyük bir tavşan portresi yaparak yarışmaya katılıyor. Bakalım hangisi bitirecek? Hemen hemen eşit gibiler Stefan ama sonradan başlamasına rağmen bayağı hızlı bir şekilde resmini yapıyor. Acaba hangisi önce bitirecek? Evet ve Stefan birinci olarak resmini tamamladı. Sonrasında da Nick tamamladı ve sona Damon kalıyor. Damon da resmini tamamladı. Şimdi ben bir neler bulmuşlar ona bakayım. Evet. Nick'in bulduğu eser sadece orijinal olup olmadığını kanıtlamaya götürmemiz gerekiyor. Ama Damon'ınki temizlenmesi gerekiyor. Stefan'ın bulduğundan da fosil çıkarttık bu arada. Onun da fosilini çıkarttım. Damon bir temizlesin. Ona göre bulduğu eserin değerine bir bakarız. Bir vazo bulmuş 67 simoleon değerinde. Şimdi ben bu yarışmacıların yaptığı resmi, şarabı ve eserlerin fiyatlarını toplayıp hemen geliyorum. Nick'in yaptığı şarap 82 simoleon değerindeydi. 69 simoleon değerinde bir tane heykelcik buldu. Ve yaptığı resim de 27 simoleon değerinde oldu. Damon'ın yaptığı şarap 74 simoleon değerinde. Nick'e göre daha düşük. Bulduğu eser 67 simoleon değerinde o vazoyu temizledikten sonra. Ve yaptığı resim de 55 simoleon değerinde. Stefan'ın yaptığı şarap 85 simoleon değerinde en değerli şarabı yaptı. 55 simoleon değerinde bir fosil buldu. Burada Nick'in gerisinde kaldı. Ve son olarak yaptığı resim hem birinci olarak bitirdi hem de 100 simoleon değerinde bir klasik tablo yaptı. Bütün bunların sonucunda Stefan'ın 240 puanı var. Damon'ın 196 puanı var. Ve Nick'in 178 puanı var. Bu durumda Stefan bu haftaki yarışmanın birincisi oluyor ve finale kalmaya hak kazanan isim oluyor.
Nick ve Damon ikisi de eleme potasında olacak. Yarışmanın sonucuna göre sonuncu Nick zaten istemeye istemeye yaptı. Ama diğer adayımız da Damon. Şimdi Damon yaptığı şarabı içsin. Nasıl kazanamadım diye Nick'le beraber biraz dertlensinler. Ve yarışmanın birincisi, bu haftaki birincisi olan Stefan da yaptığı şarabı Natasha'ya ikram edecek. Beraber biraz şarap içecekler, biraz konuşacaklar. Bakalım Stefan'la Natasha'nın arası nasıl? Sonraki bölümün başında bir date olacak ve final olacak eleme potamızdan sonra. Acaba Stefan'la Damon mı kalacak bilmiyorum. Stefan bu arada Natasha'nın flörtüne karşılık vermedi.
Tibanu.
Herkes çok gergin çünkü Natasha'nın ilişkisi arttıkça kıskanma düzeyleri de arttı ve ilişkileri yavaş yavaş düşüyor.
She West.
Natasha da şey diyor, az kaldı, bir bölüm sonra zaten bütün bunlar bitecek ve ben kiminle olacağıma karar vereceğim. Bence bu kadar abartma yani.
Shelter.
Nedir bu kardeşim hepinizin bana yaptığı psikolojik baskı deyip tınlamıyor.
Party.
Nick yatağına gitmiş, sızmış biraz ve büyük ihtimalle ben Nick'in eleneceğini düşünüyorum. Finaldeki iki isim Damon ve Stefan olabilir. Eleme potasında yine ben topluluk kısmına anket bırakacağım. Nick ve Damon olacak. Oylarınızı bekliyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video biraz kısa oldu çünkü ses kaydını alırken bir hata olmuş sanırım. Seste bozukluklar vardı. Videonun üzerine sonrasında ses kaydı aldım ben tekrardan. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beni desteklemek için katıl kısmından üye olan üyelerime çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.